Bunları geçen sene kuzu diye sevmek için aldı torunla. Ta görmediler.
Bir çip miydi aldığınızda? Bir çip miydi aldığınızda?
Ya şunun al, daha öbürü vardı.
Çabuk yürüyor bunlar da, sakız mı? Ne cinsi acaba?
Vallahi şimdilik.
Ya ne güzel doğada ya.
Arkada olanlar ikiz, ikisi.
Güzel bakıyorsun, güzel.
İkiz doğdu, öbürü tek.
Maşallah. Rüzgar almayan bugün neresi vardı? Şöyle gezeceğiz arkadaşlar da. Gereme tarafı alır mı acaba ya? Gereme falan.
Arka. Orada rüzgar vardır.
Vardır değil mi? Aa, çeker. Maşallah atı aynı duruyor ya. Kaç yaşında oldu?
15 vardır.
Ya normal değil mi onlarda? Kaç yaşar acaba? Kaç yıl yaşarlar ha?
Bunlar 35 yaşına yaşar. 30 yaşına iş görür, ondan sonra 5 senesi
Ama güzel at. Sen bunu nereden aldıydın zamanında? Senin gibi bir yerim olsaydı ben at besleyecektim, biliyor musun? Çok seviyorum atları.
ben atsız olmam. Bunlar ne bulursa yer.
Yer yer.
Böyle otu hani.
Doğru diyorsun. Ya güzel de bakarız ya. Böyle bir şey olsa. Şöyle köy yerinde olmuş olsaydım bir atım olurdu yani.
Tabii.
Merhaba.
Merhaba.
Sedat Hoca. Tanıyor musun onu?
Gördüm. Çok gördüm hem de.
Hızır Şahlı ya.
Çok gördüm.
He. Bizim Ekrem'in evinin yanında.
Atın ismi var mı?
Evi Ekrem'in yanında değil mi senin?
İsmi var mı atın?
Var. Dünya.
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 Evet.
Ha, bindim ben bu ata.
Hı hı.
Fotoğraf çektirirken.
Oraya gel bir şey bulamaz.
Bütün çimleri yer diyorsun.
Tabii.
Evet.
Allah Allah.
Hem de bir uçtan gider hani.
Peki arpa falan da mutlaka vermek gerekiyor değil mi?
Yok. Bu yeşillikte arpaya gerek yok.
Öyle mi?
O soğuk memleketlerde.
Yok maşallah kilosu falan da çok ideal yani. Çok normal.
Bu da benim ahır görmedi.
Bunlar
Hep açıkta mı?
Hep açıktı.
şeyin
Peki kışın da bir şey olmuyor mu?
yok, ideal atlardır. Bak narin, ince yapılı ve uysal.
Doğru. Doğru. Çok güzel.
Evet.
Maşallah.
Şeylerde öyle.
Doğru atlar güzeldir.
Yani şimdi bazıları vardır. Gadanadır böyle işe yaramaz.
Bunu sen buradan mı aldın? Başka yerden mi getirttin atı?
Bu Aydın Kozlukuyu'dan geldi.
Ama şey güzel.
Datça'da hayvan yok.
Çok güzel, çok.
Bakımı güzel.
Bakımı da güzel.
Bakımı güzel.
Ama sen bunu ilk geldiğinde göreydin.
Zayıf mıydı?
Evet.
Bir çuval kemikti.
Ama at sahibine göre kişner. Esas bir mala bakan sahibidir.
Vallahi bu
Sen iyi bakıyorsun.
Sedat bu ona oraya mı çıkıyor at sahibine?
sahibini filan
Tabii at sahibine göre kişner.
He.
Ata sahibi ne kadar iyi bakarsa atın kişnemesi güçlü olduğunu gösterir. Neşeli olduğunu gösterir.
ama bu sahibini filan bilmez.
Bilir, bilir.
Aydın Kozlukuyu'da seni tanıyorum mesela, bana bir at gönder dedim.
Hı hı. Evet.
Burada Datça'da yok.
Evet.
Değirmen yanına çiftliğe göndermiş.
Hı hı.
Gittim. Ne yanına sokar,
Vahşi.
ne dokundurur şöyle, hiçbir şey.
Bu öyleydi yani.
He.
Allah Allah.
Bir çuval kemik.
Ama şöyle bir şey var. Şimdi değirmen yanı yabancı bir yer bunun için. At sahibinin yanına ayrılmış, yabancı bir yere gidiyor. Tedirgin.
Ona da katılıyorum ama
Bir de üzerine bir şey de semer de vurulmamıştır belki de buna.
bu hayvan kullanılmamış.
Heh, kullanılmamış.
Şöyle dokunulmamış.
Tabii.
Hayvanda daha yok.
İnsana alışmamış.
Sana geldikten sonra
Ha.
Alışmamış.
uysallaştı.
Evet.
Fakat alıştırana kadar
Evet.
Bayağı uğraştım diyorsun. Ha öyle.
bayağı bunu başkası olsa eğitemez idi.
Hı hı.
Hatta bir gün ben de dedim koyayım bir arabayı 66 büke o aktıra savura.
Aa,
Yok yok yok. Bu hayvan güzel bir hayvan.
Savura. Ama 6 ay sonra, bak 6 ay sonra değişti.
değişti.
Tabii. İşte dedim ya, sahibine göre kişiler.
Değişti. Bedeni toparladı. Semer konmamış.
Bakmaya bağlı.
Bu semer alışana kadar 2 ayın ötesine bu ağaca kasıyor
Evet.
Özel eğitim
da.
Aha.
gerektiriyor. He.
Atla şey arasında sevgi bağı oluşacak. Ona bakacaksın.
Hayır bir de döndürüyorlar, iple böyle şey yapıyorlar falan.
Ona bakacaksın.
Ya hayvan eğitilmemiş, insan görmemiş.
Bak bu hayvan aynı zamanda da iyi bir hayvan. Bak sıra sıra yiyor. Bazıları gider bir oraya çiğner, bir oraya üstüne yatar matar.
Yok. Temizler bak orayı.
Bu bak sıradan gidiyor.
Aa, maşallah baksana ya otlar da ama şey gibi ha.
Uysal. Semeri kendin mi yaptın?
Tabii. Ama buna göre değil.
Buna göre değil.
İlk önce buna göreydi.
Evet.
Büyüdü.
Şimdi buna göre değil.
Büyüyünce.
Baksana semer ne kadar yukarıda.
Semeri kendin yaptın ha? Kendin He.
Yukarıda. Tam basmıyor.
Nal işini ne yapıyorsun? Nal.
Hayır, hayır.
Nal olayı.
Semer basmayacak.
Yok. Şimdi dar geliyor.
Dar geliyor. Dar şey.
Hay hay dar değil bu semer. Şu orta yeri var ya, orta yerde hafif boşluk olacak.
Evet.
O kemiğin üzerine basmayacak. Kemiğe basarsa yağır yapar. Böyle kenardan duracak ki keçi yapacaksın.
Senin
Yoksa kaşları güzel.
dediğin de doğru da.
Hı hı.
Şimdi buna semer küçük geldi. İlk önce iyi. Biraz da şu heybenin altında yeter. Baktım televizyonda görüyorum.
Yele de böyle sağa sola savrulduğu zaman güzel olur.
Tabii. Ben onu
Hatta çıplak giderken yelse tutarsın şöyle.
Daha önce ben bu ata bir defa bindim böyle fotoğraf çektirmek için.
gel.
Hep buralarda atından görüyoruz.
Hüsam bir şey yapacaksın. Heybeyi değiştir.
Neyi?
Eskilerin böyle yün heybeye, kıl heybeleri var. Onları koy.
Onlar çok gerilerde kaldı. Şimdi bunu bulduk.
Dur bakayım. Bakayım. Lastiği bunun köselesi bozulmuş. Evet, burada piknik yapıp pisliklerini bırakmışlar. Rüzgardan kaçalım dedik. Burası alıyor arkadaşlar.
Datça'da kıble esiyor.
Gereme tarafı.
Burada gün doğusu esiyor.
Evet. Burası Harıplık. Buranın ismi Harıplık bu bölgenin.
Harika.
Arkadaşlar bugün lodos var. Bu tarafı da alıyor böyle. Gün doğusundan esiyor herhalde artık. Bilemiyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün 12 Mart. Hava sıcaklığı arttı ama tabii rüzgar serinlik getiriyor. Bayağı serin bir rüzgar. Güneyli mi artık ne taraftan esiyor? Lodos bari bir rüzgar ama gün doğusu olabilir. Burayı tuttuğuna göre, yani burası Gökova Körfezi. Yarımada'nın Ege tarafı arkadaşlar. Gereme'ye, oradan Katiyalı'ya geçtik. Şöyle bir hava almak için oturacağız bir yere ama her taraf rüzgarlı. Sedat Hocam yine bir şeyler araştırıyor. Çok güzel renkler var arkadaşlar. Işık çok güzel ama kuvvetli bir rüzgar var. Bayağı bir kuvvetli. Biraz üstümü değiştirdim şimdi.
Yaşamını da ayarlamış kendine göre. Yani nerede, ne yapar? Nasıl konuştuğunu biliyorlar.
Oo. Orada bir yapım varmış.
Burada bir yapı varmış, evet.
Ha. Burada patika vardır. Gel birazcık gidelim sonra döneriz. İnceburun'a giden patika var. O Ege tarafındaki İnceburun'a giden yol. Çok güzel bir yürüme yolu arkadaşlar. Geçmiş yıllarda birkaç kez yürüdük. Rüzgar yüzünden üstüme kalın giydim. Bu sefer de sıcak geldi. Çünkü hava gerçekten sıcak. Bugün 20 derece gösteriyor.
Evet.
Geçmiş yıllarda böyle ayının dışkılarına falan rastlamıştım.
Eskiden neyse bayağı su akıyor.
Ama şimdi nasıl bilmiyoruz tabii. Çünkü o hayvanlar çok zarar gördü. Bu kaya şey renkleri, şekilleri şeyde var biliyorsun. Knidos Aslanı'nın kaidesinin olduğu yerde de aynı renk ve aynı şey kayalar var. Bak. Hemen gördüm. Bak rüzgar burada çok arttı. Rüzgar burada çok arttı arkadaşlar.
Felaket anında soğuttu.
Evet. Soğuk rüzgar. Yani doğanın yaptığı harca bak ya. Horasan gibi.
İşaret de koymuşlar buraya böyle. Şuradan gideceğiz arkadaşlar. Yolun bir kısmını gösterelim. Yaz mevsiminde ormanlar yasak alan oluyor arkadaşlar. Evet, buradan çıkıyor.
Bu daha yakın.
Biraz burası dik. Böyle gidiyor. Kuzey kıyılarındaki sık bitki örtüsü, makilik örtü burada da var arkadaşlar. Sandallar çiçeklendi. Mavi, yeşil, sarı renkler doğaya çok yakışıyor. Manzaralar çok güzel, renkler de güzel. Çok güzel ya.
Çok da güzel diye ya, vahşi.
Ha?
Vahşi deniz var.
Vahşi doğa, tam bir vahşi doğa.
Toprak kalmamış.
Şimdi oradan geçeceğiz.
Bütün kaya.
Vahşi doğa. Hadi az kaldı. Hadi görelim İnceburnu. Pırıl pırıl sular. Çok güzel ya. Evet, Gökova Körfezi. Doğanın bozulmadığı bir yürüyüş yolu arkadaşlar. Renklere bak ya. Işık çok güzel ya. Bugün de ışık güzel işte. Şu maviler. Yol çok güzel bir yol ya. Evet, kullanılan bir yol. Eski zamanlarda zaten o İnceburun'un çevresi ekilip biçiliyormuş Sedat.
Evet.
Yani bu yol o zamanlarda da kullanılan bir yoldu.
Tamam.
Eşeklerle, atlarla.
Eşekler falan geçmiş burada.
Ha?
Eşekler, atlarla, hayvanlarla buradan geçilmiş belli.
Evet, evet. Evet. Burada sandallar arttı. Çok güzel oluyor çiçeklerle. Sandalların arasında yürümek.
Motorsuz.
Şeyler, ürünler pahalı. Ya ben en çok ona bak şimdi. Tarla duvarları.
Evet, tarla duvarları. Evet, büyük ihtimalle buralarda bayağı bir, dedim ya, ince burnun olduğu yerler ekilip biçilirmiş.
Ben buralarda
Çığırlar. Ağır bir kokuları var.
şey var.
Bu kısımda yol kıyıdan gidiyor arkadaşlar. 3 sene falan oldu ben en son buraya geldiğimde. Çok dik kayadan bir zemin. Evet.
Bu buradan gidiyor.
Yolu işaretli.
Oradan tekrar ormana giriyor galiba.
Evet, tekrar ormana girecek.
<coughs> Şu düz yerde ormana giriyordur.
Evet. Kayalara işaretleri yapmışlar böyle. Böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi biz hazırlıklı gelmedik. Çantamız yok. Eşyalarım yok. Bayağı bir sürer şimdi, daha var. İnceburun ama bayağı yaklaştık aslında. Rüzgar da var. Şuradan yolun gidişatını size göstereyim diye şey yapmıştım. Patika sürüyor. Çok güzel. Evet. Buradan yol arkadaşlar. Evet. Yol gayet güzel belli oluyor. Şuraya zaten işaret de koymuşlar aslında. Biraz dikkatli baksaydık. Şurada dönme işareti gösteriyor. Aslında yol kendini belli ediyor. Evet, işareti de var burada. Orada işaret kesiliyor zaten. Burada sadece bir yol var arkadaşlar. Oradan geçebilirsiniz. Setler yapmışlar arkadaşlar. Zamanında buralar ekilen biçilen yerler. Yaşanılan yerler diyelim daha doğrusu. Yaşamın olduğu yerler. Bizim şimdi kullandığımız bu yolları o zaman da onlar kullanıyordu. Bunlar antik yollar arkadaşlar. Antik dönemden beri bu karya yolu diye bildiğiniz yollar da antik yollar. Başka bir geçit veren yer yok. Evet, her tarafta kaçak bot kalıntıları var arkadaşlar. Bu kaçakların, sığınmacıların botları var. Burada ağaçlarda da işaret var ama Sedat, o olan yerde işaret olması lazım. Senin olduğun yerde. Neden dersen öbür tarafa da bir patika gidiyor, aldatıyor insanı. Of, kozalaklara bak işte yangınlarda bunlar fırlıyorlar sağa sola.
Çıktı, hava çok sert.
Evet, çok sert bir hava var açıkta.
Açıkta sert.
Açıkta bayağı sert tekneler için.
İnsanı zorlamayan bir parkur.
Evet.
Herkes yürüyebilir.
Birkaç yer dışında.
Birkaç yer dediğin onlar da çok kısa ya.
Kısa.
Ama ileride biraz daha şey olabilir.
Olabilir.
Oh oh oh.
3 tane mavi renk.
Üç çeşit mavinin üç rengi değil mi?
Evet.
Bayağı yol geldik ya. Farkında olmadan. Sürüyor bayağı. Düşünün biz buraya bir defa arkadaşlarımla Kızlan'dan çıkarak gelmiştik arkadaşlar. Kızlan'dan dağı açtık. Böyle geldik buraya. İnceburun'a. Çok kuvvetli rüzgar var arkadaşlar. Evet. Terliyiz. Önce kalın giymişim dedim ama iyi olmuş rüzgar. İnsanlar böyle sahil sahil Knidos'a kadar giderlermiş eskiden. Sahil manzaralı, doğa bir yanda, yeşillikler bir yanda, çiçekler bir yandan maviler, köpükler. Bugün dalgalı olduğu için deniz.
Evet, serin.
Evet, deniz kenarları serin.
Çünkü nemli rüzgar esiyor denizler.
Çok güzel görünüyor. Yani. Burada. Şapkam uçacak. Evet. Kaygan. Rüzgar kuvvetlendi. 3 gün eser.
Yağmur yağacağı zaman
Arkadaşlar bir ara bu koy yandı. Şu yamaçların hepsi yandı. Bayağı bir yangın çıktı. Yaz ayları geldi miydi? Görüyorsunuz. Yakılan yerlere eskiden bir şey yapılmazdı. Şimdi bina falan yapıyorlar. Marmaris'te şurada burada Bodrum'da çok oldu Sedat.
Evet. Yaban.
Burada röntgen çok geniş galiba. Bayağı rüzgar var arkadaşlar. Sanki kar yağmış gibi görüyorsunuz. Sanki kar yağmış gibi. Bayağı bir kuvvetli rüzgar var. Buralarda biraz etkileniyor.